İyi akşamlar arkadaşlar, benim aziz Müslüman kardeşlerim. Bugün size bir basın toplantısı yapacağım Mersin'de. Ceketi açalım. Hı. Şöyle çekil lan kravat. Şu anda <laughs> şu demde ben Mersin'deyim. <laughs> Çok şükür geldim. Bir sürü mesajlar var arkadaşlarım. Benim YouTube arkadaşlarım. Mersin'de misin? Türkiye'de misin? Geldin mi? Gittin mi? Gidiyor mu? Bunlara bir nokta koyayım şimdi. Çünkü vaktim yok cevap vermeye. Kusura bakmayın. Şu anda ben Mersin'deyim. Ben burada çalışmıyorum. Benim Almanya'da işim var. Ben izin aldığım zaman işimden buraya geliyorum Ümit'le. Hem izin yapıyorum, hem gezmiş oluyorum, hem tır sürmüş oluyorum, hem yolları unutmayayım diye. Benim işim bu. Yani gezmek için. Benim gerçek işim Almanya'dadır. Ben postanedeyim orada. Bunu anladınız şu anda. Geldim, uçakla geri gideceğim. Birkaç gün izin yapıp. Bu kadar. Şu anda Mersin'deyim. Ümit'in oğluyla oynuyorum burada. Vakit geçiriyorum. Güneşi tadını çıkarıyorum burada. So, başka ne vardı diyeceğim. Bir sürü cevap vardı, yazamıyordum. Ha, ben Almanya'dan internet yükledim arkadaşlar. Sırf Ümit'le yolda konuşum, nereden ne alacağımı söylesin bana diye. Onun için onunla mesajlaşıyorum. Beni gördünüz mü yazıyorsunuz, ben cevap veremiyorum. Dersiniz ki abi niye cevap vermiyorsun falan. Vaktim yok. Yoldayım. Acil mesaj lazım Ümit'ten. Onu bekliyorum mesela. Ona yazıyorum. Size öyle abi neredesin, selam, iyi misin falan. Bunlara hiç, sadece yorumları yapıyorum. Yetişebiliyorum yani. Onun için özür dilemek istedim sizden, hepinizden. Hepinizin sorusuna bir ara cevap vereceğim. Ben o tır sayfasını, gurbetçi tırları sırf bunun için yaptım. Benim privat yani şahsi sayfamda, Ali Can'da vaktim yok. Orası hep ailedir. Aileye aittir. Onun için o tır sayfasını kurduk ki arkadaşlar bütün şoförler orada toplansın, biri yorum yapsın veya resim video atsın. Ona hepimiz orada cevap veririz. Her soruya cevap gelir peş peşe. Onun için orada toplanalım diye ben o sayfayı açtım. Yani sebep bu, burada cevap veremediğim için. Yani mesajlara cevap veremiyorum. Kusura bakmayın, sadece aile içi burası. Onun için. Sonra gelelim meseleye. Ne vardı başka? Başka ne desem ki, canım sıkıldı. Yine bak yine laflar gitti. Neler vardı, ben ne diyecektim ya? Ha, o aklıma gelene kadar bazı arkadaşlarıma geçmiş olsun demem lazım. Almanya'da Stuttgart, Balingen'de bizim yeğenler Barış, Evren, aslanlarım, Galatasaraylılarım. Döşe bak döşe, aslan gibiler onlar maşallah. Bizim Pınar'ın Gökhan'a geçmiş olsun diyorum kardeşim. Sana da selamlar. Bir ara Balingen'e gelirsen bana bir horon tepmeyi öğretirsin. Horon tepemiyorum.
İnşallah bir gün o da olacak. Oralardan bir araba falan alırsak. Ondan sonra şimdi gelelim Ümit. Ümit gelmedi daha. Ümit yollarda. Ümit diyorsunuz Hollanda'da mı çalışıyor? Ümit Hollanda'da çalışmaz. Ümit burada çalışır Mersin'de. Ümit Hollanda'dan tır alıp buraya geliyor. Bu kadar. Onu da bitirdik. <coughs> Çok şükür elhamdülillah. Kravat beni boğacak. Kravata alışkın olmadığım için. Kravatı ne taktık öf. Ne bu ya? So, başka ne diyelim? Yani benim futbol, parti böyle şeylerle işim yok, tartışmam dememin sebebi arkadaşlar, benim tırcılar, gurbetçiler sayfasında yok. Benim bu sayfamda partide olur, futbolda olur hepsi. Yalnız ben tartışmam. Siz kendi kendinize tartışırsınız. Ben de tutuyorum parti falan, futbolda tartışmayı sevmem yani. Çünkü kimse kimseye bir şey anlatamıyor. Herkesin sevdiği bir başkadır. Herkes haklıdır. Onun için ben karışmıyorum. Benim sevdiğimi siz sevmezsiniz, sizin sevdiğinizi ben sevmem. Onun için bırakalım böyle kalsın. Burada biraz kibar konuştum herhalde. İstanbulcu gibi öyle. Öyle bizim koyu bir konuşmadım la. <laughs> Gördünüz neydi? Biraz anlaşılsın diye yani böyle Türkçe konuşmaya çalıştık. Yani böyle partilerden geç. Benim işim şamata, gürültü arkadaşlar. Ara sıra böyle ağzımdan bazı arkadaşlar öyle ne bileyim lap takma gibi şeyler olursa hep şaka için. Ben nazım geçmediği kimseye şaka yapmam. Kalbimde kesinlikle kötülük yoktur. Bana Ali Can derler. Ben öyleyim aynı göründüğüm gibi, videodaki gibi yani. Gözlük taktığıma şey yapmayın. Havamdan değil, buramda bir şeyler var. Canımı sıkıyor benim. Kızarmış bura, kaşınıyor ara sıra. Arı sokmuş gibi. Arkadaşlar diyor kim diyordu buran ne oldu falan. Onun için bu 2 aydır burada böyle, onun için gözlük takıyorum. <clears throat> Havamdan değil ama boş ver. Arada o da gider, hava gibi olur. <laughs> Gözlüksüz zaten durur. Hep yukarıda durur gözlüğüm de. Ben ne diyecektim az önce unuttum ya. Yazım dedim, yazamadım. Neydi aklıma gelmiyor. Bak videoyu açtığım zaman aklıma gelmiyor arkadaşlar. Hepinize selamlar diyorum. Hep isimlerini tek tek sayamam. 1600 kişi nasıl isim sayayım ya? 1600 tane arkadaşım var. 600'ü sadece YouTube'dan abonelerim. Sizin sayenizde zaten bu videolar böyle çoğaldı. Siz sevdikçe ben yapmaya başladım. Aslında ben arabesk müzik, birkaç tane sevdiğim müzikleri, kendi dinlediğim müziğimi kendi videomu dinleyerek yapmak istedim. O sebepten başladım. Sonra bir Ümitle yola gittik. Abiye basma la gaydi dedi. Yeter taş maş çıkar şerefsizim giderek deyince ben gülmeye başladım. Videolar oldu böyle işte. Bulgar'daki yollardaki videolar falan. Yani şimdi bilmiyorum. Her bulduğumuz yerde de cırt pırt video yapılmaz. Olmuyor. Ama ben kendim için yapıyorum. Yani öyle beğenilmiş, beğenilmemiş, tıklanmış, tıklanmamış hiç sorun değil benim için. Şamata olsun.
Bazı arkadaşlar da tırcılıkla çok hevesleniyor. Senin gibi böyle hep tırcı olalım diyorlar. Arkadaşlar ben çalışmıyorum. Ben çalışsam bu kadar zevkli olmaz. Ben zevkine geldiğim için böyle zevkli oluyor. Ben eskiden de böyleydim. Benden ev yoktu, bende para yoktu, çocuk yoktu, karı yoktu, hiçbir şey yoktu. Ben bekardım, gidip geliyordum Dursun'la. Dursun Ali Genç'le. Arkadaşım Çek'teki iş adamı. Fenerbahçeli. O da inşallah bugün yener. Yenmesini isterim Fenerbahçe. Kim yenerse o şampiyon olsun. Kim güzel oynarsa. Ben öyle Galatasaraylıyım ama öyle kalleş taraftar değilim. Yenerlerse onlar şampiyon olsunlar. Kim helal olsun yani. O arkadaşımla gider gelirdik, bekardım da onun için ben böyle alıştım böyle zevkli gidip gelmeye. Hiç para mara tutmadık da yani hiç ne bileyim. Halen o kalmış bende yani ben öyleyim. Benim gerçek işim var Almanya'da, onun için orada canım sıkılıyor. 11 ay git gel 60 kilometre aynı iş. Günde 3 saat veya 6 saat. Ben böyle kepazeliği seviyorum yollarda. Bu bana zevk veriyor. Onun için ben geliyorum buraya zevk yapmak için. Hem tatil hem geziyoruz. Başka ben ne diyecektim? Çok şeylerim vardı unutuyorum ya. İnşallah aklıma gelir de kamerayı bir diye açarım. Terlemeye başladım. Suyum bile yok burada bak. Ter döküyoruz burada, su bile yok yanımızda. Neyse boş ver bana, içmeyin. Suyumuz muyumuz kalmaz. So. Diyeceğim bu kadardı galiba. İlker'e doyamıyorum. Ona gidince 3-5 daha video yapmam lazım. Çocuğa bayılıyorum. Daha bir tık demedi ya. Ağlamadı bile. Beni tanımıyor bile ama alıştı. Bakalım ondan güzel vakit geçiriyoruz burada. Almanya'da selamlar. Alle meine Freunde, alle meine Arbeitskollegen, alle meine Familie in Deutschland, alles grüße ich euch. Schönen guten Abend wünsche ich euch. Ich komme nächste Woche wieder, ich hoffe. Und dann sehen wir uns wieder dort. Und alle in Deutschland noch. Bazı arkadaşlarım noch. Fatih var Stuttgart'ta, Sindelfingen'de. Oralarda yakın Villingen'de var, Balingen'de var. Hollanda'dakilere İsa, Ali Belçika'ya, Hollanda'ya, bizim Kurtçu, şerefli Koçsallı koçum, döşe bak döşe diyen itinden konuşan <laughs> Gökçerimiz var. Ya arkadaşlarım çok, hepsi aklıma gelmiyor, kusura bakmasın. Esen'den var bizim Nevşehirli, Dortmund taraflarında var. Çok arkadaşlarımız, hepinize selamlar söylüyorum buradan. Allah'a ısmarladık. Kalın sağlıcakla.